Yeniden Refah Partisi'nin e, iktidara oy getirebileceğini düşünüyor musunuz? E bu söylemleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani geldiğimiz noktada bu dünyada bu söylemleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şunu tabii biz Deva Partisi olarak sürekli olarak kamuoyu araştırmaları yaptırıyoruz. Veyahut da yapan firmaların sonuçlarını abone oluyoruz ve onları irdeliyoruz. Bizim gördüğümüz manzara şuydu. Son dönemde özellikle e, Deva Partisi'nin, Saadet Partisi'nin Millet İttifakı ile birlikte hareket etmiş olmasından kaynaklı olarak AK Parti'den kopan bir kısım oyların tercih adreslerinden birinin Yeniden Refah Partisi olduğunu istatistikler bize gösteriyordu. Çünkü biz bir bütünün parçası olmuştuk. Özü itibariyle AK Parti'den en fazla kopan oyun ilk tercihi Deva Partisi ama bunların arasında tercih edilenler arasında Yeniden Refah Partisi de vardı. Bunun bir tek sebebi vardı. Her iki ittifak bloğunda da olmayıp ayrı bir duruş sergilemiş olmasıydı. Ama son dönemde AK Parti ile birlikte Cumhur İttifakı'nın paydaşı olduğunu gördüğümüz andan bu yana yaptırılan anketlerin hiçbirinde Yeniden Refah Partisi'nin kopan oyların adresi olmadığını görüyoruz. Çok önemli bir halk desteğini de kaybettiğinin farkındayız. Çünkü muhalif duruşu olan ve AK Parti'nin yirmi bir yıllık icraatlarına itiraz eden kitlelerin Yeniden Refah Partisi'nin teşkilatlarını oluşturduğunu ve onlara destek verdiği hepimizin malumuydu. Şimdi siz yirmi bir yıldır itiraz ettiğiniz ve eleştirdiğiniz yapıyla birlikte seçime giriyorsunuz. Ve değişim de istemiyorsunuz ve bu haliyle bir çekim merkezi olma ihtimaliniz de söz konusu değil. Dolayısıyla biz artık şu aşamadan sonra ülkede AK Parti'den kopan oyların birinci tercihinin Millet İttifakı'nın siyasi partileri olduğunu görüyoruz. Ve Millet İttifakı'na doğru çok ciddi bir oy kaymasının olduğunda yaşıyor alanda görüyoruz. Ben Ankara ikinci Bölge Milletvekili adayım. yüzde yetmişlerin üzerinde Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinin oy aldığı bölgede belki seçimlerde göreceksiniz Millet İttifakı'nın oyları Cumhur İttifakı'nın da üstüne çıkacak boyuta gelmiş. Çünkü oradaki vatandaşın artık davası ekmek davası. Ekmek kavgası veriyor Gülay Hanım. Çok büyük mağduriyetler yaşıyorlar. Asgari ücretin sekiz bin beş yüz liraya çıkmış olması kağıt üstünde onlara hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü manava, kasaba gittikleri anda kendiliğinden eridiğini görüyorlar.
Ki zaten eridi o parada.
Özellikle ev kiralarıyla alakalı. Asgari ücretle çalışan işçi kesiminin kendi başını sokabileceği bir evinin olması söz konusu değil, kirada oturuyor. Bugün Ankara'daki kira fiyatlarının el yaktığını hepimiz görüyoruz. İstanbul'da yanına bile yaklaşamıyorsunuz kiralık evlerin.
İstanbul'da yanına yaklaşamıyorsunuz, evet.
Dolayısıyla artık vatandaşın en büyük önceliği bu. Geçim derdine düşmüş.
Ve temel ihtiyaçlarını gidermek istiyor. Bu temel ihtiyaçlarının başında barınma geliyor, çok pahalı. Gıda geliyor, yiyecek içecek, bunlar çok pahalı. Ondan sonra da giyeceği, giyecek artık lüks oldu. Eskiden yama kavramı ortadan kalkmıştı.
Yama ve pençe, pençe kavramı.
Ayakkabıları tamir etme kavramı uzunca süre ülkede e, ortadan kalkmıştı. Bugün gidin ayakkabı tamircilerine bir bakın. Yama yaptıran terzilere bir bakın. Mahalle aralarındaki terziler en büyük iş yoğunluğunu yaşıyorlar. Eski elbiseleri yeniye uyarlama, düzenleme gibi iş ve işlemler yaptığından dolayı. Dolayısıyla benim gördüğüm e, iktidar partisinden çok büyük bir kopuş var ve millet değişimi satın almış ama demokrasi de gününü bekliyor, sandık günü. O da on dört Mayıs, inşallah hep birlikte o tarihte bu değişimi göreceğiz.
Peki, e, tabii şimdi seçime bu kadar yaklaşmışken vaatler havalarda uçuşuyor. Yani hem iktidarda hem muhalefette. E, siz gençleri yakalayabildiğinizi düşünüyor musunuz? Çünkü çok ciddi sayıda e, genç bu sene bu seçimde ilk kez oy verecek ama e, dün Selim Temurci'ye de sordum. E, mitinglerde çok fazla gençlerin olmadığına dair bir eleştiri var. E, siz vaatlerinizi gençlere anlatabiliyor musunuz? Onlara dokunabiliyor musunuz? Çünkü seçimi onlar belirleyecek aslında bir anlamda da.
Gülay Hanım, aslına bakarsanız biz çok şanssız bir dönem yaşıyoruz. Partiyi kurduğumuz günün ertesi gün pandemi süreci başladı.
Pandemi.
Uzunca süre üniversiteler kapalı kaldı. Sonrasında deprem nedeniyle yine örgün eğitime ara verildi. Tam teşkilatlarımızı kuruyoruz. Buralarda gençlere ilişkin organizasyonlar yapacağız. Örgün eğitimin dışında uzaktan eğitime geçiliyor. Bu yönüyle şanssız olduğumuzu ifade etmek isterim. Ancak siz gençlere dokunabiliyor musunuz sözünden şunu çıkartmak lazım. Bizim zaten liderimiz genç. Mevcut siyasi partiler içerisinde en genç ve gençlerin halinden en iyi anlayan, sinemaya giden, tiyatroya giden, aynı zamanda onlarla birlikte her türlü elektronik cihazların e, temininde, e, bisiklet turları yapabilen ve her daim kendini genç hisseden, gençlere de ayrı bir kol kurmadan partinin ana omurgası haline getiren bir parti programıyla yola çıkmış bir lider. Şu an itibariyle bizim her siyasi partinin gençlik kolu ve kadın kolu var. Deva Partisi'nin ne gençlik ne de kadın kolu yok. Onlar bizim ana omurgamızdır diyoruz. Kadınlar ve gençler bizim siyasetimizin belirleyicisi ve bir adım önde yürüyeni diyerek biz yola çıktık ve bugün de zaten bunu sergiliyoruz. Ancak gençlere dokunabilmek için şunu yapmak lazım. Gençlerin rahatlıkla bir kafe ortamında kahve içebildiği, çay içebildiği ortamları sağlayabilmek lazım. Şimdi bir üniversite gencine siz bin iki yüz elli lira burs verip, kredi verip bir kahvenin yetmiş seksen lira olduğu bir ortamda onların sosyalleşebileceğini düşünebiliyor musunuz?
Bunların okul masraflarının hangi boyuta geldiğini, bir yerden bir yere seyahat etme imkanının ne kadar kısıtlandığını hayat pahalılığı nedeniyle önce bunları görmek gerekiyor. Ve şunu özellikle ifade etmekte fayda var. Bizim kendi yapımız içerisinde gençlerle birlikte yol yürümek için her türlü eylem planlarını hazırladık. Gençlik eylem planıyla birlikte gençlerimizi siyasetin merkezine almak istiyoruz. Ama üzülerek görüyorum ki dün Selim Bey ne dedi bilemem. Çok yakın tanıdığım ve sevdiğim bir siyasetçi ve İstanbul'da da çok büyük başarılara imza atmış.
Evet.
Özellikle on beş Temmuz'da bir kahramandır Selim Temurci bizim gözümüzde. Ee, gençliğin biraz siyasetten uzaklaştığını hissediyoruz bunu. Farklı alanlara yoğunlaştığını görüyoruz. Farklı alanlara yoğunlaşmasının temelinde de yirmi bir yıllık yorgun iktidarın gençlerimizi de yorduğunun farkındayız. Öncelikle biz onlara diyoruz ki gelin sil baştan bir başlangıç yapalım ve bir değişim iradesi ortaya koyalım. Bir şeyi değiştirelim ve her şeyi değiştirelim. Sizi üniversitelerinizi daha özgür kılalım. Sizin elinizdeki sosyal medya araçlarınızı kullanmanızı daha yaygın hale getirelim. İnterneti size bedava olarak verelim ve bunu rahatlıkla kullanabilin. Çünkü bugün gençlerin en büyük giderlerinin başında hiç şüphesiz ki iletişime ödedikleri bedel.
Tabii.
Dolayısıyla bunları okuyan gençlerimizin hepsine bir eğitim kartı vermek suretiyle yüksek lisans dahil yirmi beş yaşına kadar kendi hesaplarına bir nevi devletin onları sübvanse edebilecek ve destek verecek imkanlarını sağlayalım diyoruz. Önce gençlerimizi her alanda özgür kılalım, onların ekonomik refah seviyesini geliştirelim ve onları rahat bir iklimde sosyal donatı alanlarıyla birlikte kendilerini rahat ifade edebilme imkanlarını sunalım istiyoruz. Bu konuda elimizden gelen her türlü
Bunlar çok güzel de bunları anlatabiliyor musunuz gençlere?
efendim
Bunları anlatabiliyor musunuz? Yani gençlere dokunabiliyor musunuz?
yani kendi çabamızla belirli aşamalarda yeterince e, ulaştığımız kanaatindeyiz. Ancak bir kısım medya kanallarının tamamen bize kapalı olmuş olması sebebiyle üniversitelerdeki yönetim tarzlarının pek çok alanda bizlere kısıtlama koymuş olması sebebiyle e, yeterince ulaşabildiğimiz noktasında bir kanaate sahip değilim. Eksikliklerimiz var ama çabamız devam ediyor. Tüm gençliğimize ulaşmak adına sadece okuyan gençliğimize değil, çalışma hayatının içerisindeki gençlerimize de ulaşmayı arzu ediyoruz. Buna dair eylem planlarımız var ve buna dair teşkilatlarımız çalışmalar da yapıyor. Ancak yine ifade edeyim ki çok fazla arzuladığımız boyutta tamamına ulaştık dememiz için şu an Deva Partisi açısından